Herkese merhaba. 20 Temmuz 2025 Futbolig'e hoş geldiniz. Bugün Süper Lig devlerinin hazırlık maçları vardı. Premier Lig'de transfer gündemi hayli yoğun. Bayern'de Donnarumma ismi yine gündemde. Detaylara geçiyoruz. Süper Lig, Galatasaray hazırlık maçında Avusturya temsilcisi Admira Wacker'ı 2-1 mağlup etti. Okan Buruk'un takımı sezon öncesi formunu koruyor. Trabzonspor'da İran ekibi Zob Ahan karşısında sahadan 4-0 galip ayrıldı. Şu sıralarda Fenerbahçe União Leiria ile karşılaşıyor. Fenerbahçe 1-0 önde. Fenerbahçe cephesinde ise Hakan Çalhanoğlu iddiaları gündemde kalmaya devam ediyor. Henüz resmi bir gelişme yok ama yönetimin temasta olduğu konuşuluyor. Premier Lig, Liverpool, Eintracht Frankfurt'un genç forveti Hugo Ekitike için 82 milyon poundluk anlaşmayı bitirmek üzere. Teknik direktör Arne Slot, hücum hattına genç ve dinamik bir oyuncu kazandırmak istiyor. Manchester United'da boş durmuyor. Brentford'dan Bryan Mbeumo için teklif yapıldı. Görüşmeler sürüyor. Arsenal, Chelsea'den Noni Madueke'yi 48,5 milyon pound'a kadrosuna kattı. West Ham, Southampton'dan Kyle Walker-Peters'ı bonservissiz aldı. Premier Lig'de hareketlilik tüm hızıyla devam ediyor. Bundesliga, Bayern Münih'te Donnarumma tartışması yeniden alevlendi. Geçmişte Musiala ile yaşadığı çarpışma sonrası taraftarların kafası karışık. Kimileri transferi onaylarken bazı taraftarlar bu hamlenin takım içi dengeleri bozacağını düşünüyor. Bayern ayrıca Luis Diaz'ı kadroya katmak için temaslarını sürdürüyor. La Liga, İspanya'da bugün transfer cephesinde sakin bir gündü. Barcelona, Girona'dan Alex Garcia için girişimlerini sürdürüyor. Atletico Madrid ise Chelsea'den Armando Broja'yı kiralık olarak kadrosuna katmak istiyor. Ligue 1. Fransa'da ise orta seviye transfer hareketliliği dikkat çekiyor. Lens, Porto'nun tecrübeli orta sahası Otavio'ya yönelmiş durumda. Marseille'de Nantes forması giyen Ludovic Blas'ı kadrosuna katmaya yakın. Bugünlük Futbolig bu kadar. Ekitike transferi Liverpool'u nasıl etkiler? Donnarumma Bayern'e yakışır mı? Yorumlarınızı bekliyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Yarın yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.